Osman Hamdi Bey'in meşhur resmidir kaplumbağa terbiyecisi. Birazdan sizi tanıştıracağımız Vatman Serkan Topal ise kaplumbağa kurtarıcısı. Öyle ki ezilmek üzere olan bir kaplumbağayı kurtarmak için yolculardan ve idare amirliğinden izin aldı, tramvayı durdurdu. Bir kaplumbağa için koca tramvayı durduran Vatman ATV Haber'e konuştu.
Hem yolculardan hem merkezden izin aldı, koca tramvayı bir kaplumbağa için durdurdu.
Çok mutluyum. Vicdanımın sesini dinledim. Doğaya, çevreye ve canlılara karşı duyarlı olalım mesajı vermek istiyorum buradan.
Kocaeli'de vatmanlık yapan Serkan Topal, rayların kenarında bir kaplumbağa gördü. Kayıtsız kalamadı. Onu kurtarmak zorundaydı, yoksa karşıdan gelen tramvay onu ezecekti.
Hat 2 üzerinde Seka Park civarında ray kenarında bir kaplumbağa var. İnmek için izin istiyorum.
Anlaşıldı. Kontrol çekildi, iniş yapabiliriz.
Anlaşıldı.
İşte her şey bu anonsla başladı. Bir anlık dikkat, bir anlık refleks, alınan bir izin ve yaşananlar. Olay yeri işte tam da burası. Vatman Serhat Bey aracını durdurdu. Kaplumbağayı işte tam da burada gördü ve onu güvenli bir alana aldı. Ve akabinde herkes sizden bahsetmeye başladı.
Plaj yolu istikametinden otogar istikametine doğru sefer halindeydim. Yolda bir kaplumbağa fark ettim. Bir 15-20 metre falan vardı gelmemize, kaplumbağaya yaklaşmamıza. Kontrol merkezine bilgi verdim kaplumbağa gördüğüme dair.
İzin gelince treni durdurdu ve herkesin şaşkın bakışları arasında kaplumbağayı bulunduğu yerden aldı. Önce sağa sola baktı, güvenli bir yer aradı, sonra da onu rayların dışına bıraktı.
Yolcularımı da bilgilendirdikten sonra kontrol merkezinden onay alarak aracımdan dışarıya çıktım. Kaplumbağayı güvenli bir bölgeye ulaştırdım.
Kaplumbağa kahramanı Vatman ATV Haber'e konuştu.
O anda gördüğünüz anda ne hissettiniz? Nasıl bir duygu oluştu içinizde?
Yani her insanda olduğu gibi bir merhamet duygusu belirdi tabii ki de. Yani bundan hareketle zaten bu hareketi yapmış bulundum. Çok mutluyum. Vicdanımın sesini dinledim. Doğaya, çevreye ve canlılara karşı duyarlı olalım mesajı vermek istiyorum buradan.